Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İstediğiniz bir konu var mı?
Hocam
Geçen hafta hocam Rabıta'dan bahsedecektiniz. Hatırlatın dedim.
Bahsetmedik mi rabıtadan?
Yok, bir de anlattınız geçen hafta.
Tamam da rabıtayı anlattığım gibi hatırlıyorum ben.
O zaman anlatmadım. Anlatmadınız.
Nur geliyor, yavaş yavaş yayılıyor içiniz dışınız. Değil mi? Rabıta. Rabıta kelime anlamı olarak bağ demek. Gece nöbet tutan askerlere de, nöbet tutma işine de ribat deniliyor. Raptiye de oradan geliyor, iki şeyi birbirine bağladığı için. Rabıta, müritle mürşid arasındaki bağı kuvvetlendirmek için yapılan eğitim metotlarından bir tanesi. Rabıtayla alakalı deliliniz var mı derseniz, Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'de zikire gelince sürekli kendi isminden bahsederken, iş tefekküre, düşünceye geldiğinde sürekli mahlukata yönlendiriyor. اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Deve nasıl yaratılmış bakmazlar mı? وَاِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ. Gök nasıl yükseltilmiş? وَاِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ. Dağlar nasıl dikilmiş? وَاِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ. Yer nasıl serilmiş? Düşünceye geldiği zaman Yüce Mevla direkt mahlukata yönlendirir. Çünkü Yüce Allah'ın zatını düşünmek haramdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ince eleyip sık dokuyanlar helak oldular buyuruyor. Yani Yüce Allah'ın zatıyla alakalı konuşanlar helak oldular. Meşhurdur. Neden Allah'ı değil de bir kulu düşünüyorsunuz siz? Bu sözden maksadın ne? Eğer Allah'ı düşünmekten maksadın Yüce Allah'ın zatını düşünmekse bu haram. Yüce Allah'ı düşünmekten maksadın Yüce Allah'a götüren düşünce ise evet, doğru olanı bu. Ona tefekkür deniliyor. Yani bir insan dağa bakar, Yüce Allah'ın orada ne kadar ilim sahibi olduğunu, kudret sahibi olduğunu anlar. Bu dağı tefekkür ederek Yüce Allah'a yakınlaşmasını sağlar. Yani Yüce Allah'a yaklaştıran şey mahlukatı düşünerek Yüce Allah'ın ne kadar büyük bir sanatkar olduğunu anlamaktır. Zaten alem denilir. Alemin kelime anlamı da işaret, alamet demek. Neyin alameti? Yüce Allah'ın sıfatlarının, varlığının, birliğinin, bütün sıfatlarının alametidir kainat. Yüce Allah dışındaki her şeye alem denilir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Alemler, Yüce Allah dışındaki her şey.
Demek ki tefekkürden maksat da ne? Mahlukatı düşünerek Halik'a gitme. Peki mahlukatı düşünerek Yüce Allah'a ulaşmanın en kolay yolu nedir derseniz, size Yüce Allah'ı hatırlatan kişilerdir. Yani insanoğlu ki bırak herhangi maneviyatını düşünmeyi, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ayeti gereğince, biz insanı en mükemmel surette yarattık ayeti gereğince, insanoğlu kendisine baksa, kendisini düşünse, bir insanı incelese, buradan Yüce Allahu Teala'nın sıfatlarına ulaşsa, bu çok büyük bir tefekkürdür. Parmak ucuna bakar, parmak ucunda bu kadarcık bir yere sekiz milyar farklı şekil sığdıran Yüce Allah'tır. A dört kağıdından daha küçük bir yere hepimizin yüzünü farklı şekilde yaratan Yüce Allah'tır. Ve bakar bunlara, Yüce Allah'ın ne kadar büyük bir musavvir olduğunu tefekkür eder. Şimdi mahlukatın arasında en değerlisi insanoğludur. İnsanların arasında en değerlisi peygamberlerdir. Peygamber aleyhissalatü vesselam düşünebilsek zaten bize denilecek ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i düşün. Peygamber aleyhisselamı düşünemediğimiz için bize bu sefer Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimizin de belirttiği gibi onlar görüldüklerinde Yüce Allah'ı hatırlatırlar dediği velileri düşünüyoruz. Veliyi düşündüğümüzde zaten o bize Yüce Allah'ı hatırlatıyor. Yani bizim asıl yaptığımız orada bir tefekkürdür. Bu tefekkürün yanında yani Yüce Allah'ı hatırlatan bir insanı düşünmekten daha ötesi vardır rabıtada. Çünkü rabıtada asıl olan mürşidin kendisini düşünmek değildir. Rabıtada asıl olan nuru düşünmektir. Peki nuru nasıl düşünüyoruz? Mürşid karşımızda iki kaşının arasından bir nur çıkıyor. O nur bizim ağzımızdan vücudumuza giriyor ya da kalbimizden giriyor. Diyelim ki kalbinden giriyor. Kalbinden nur yavaşça içeri giriyor. Mürşidi karşında düşünüyorsun, nur ondan çıktıktan sonra artık nura odaklanıyorsun. Mürşid fluleşiyor. Asıl maksat orada nurdur. Nuru düşünmektir. Rabıtada biz asıl olarak o nuru, nuru düşünüyoruz. O nuru tefekkür ediyoruz. Allahu Teala'dan gelen nurdur o. Hepimize bir vesileyle geliyor. Direkt de düşünebilirdik aslında. Yani o nurun direkt bize geldiğini de düşünebilirdik. Fakat biz Yüce Allah'ın nuruna İnsanoğlu öğretmeniyle ulaşıyor. Kendi mürşidiyle, onun öğretmesiyle, onun Yüce Allah'a anlatmasıyla ulaştığı için biz orada mürşidden geldiğini düşünüyoruz. Çünkü bizim hidayetimize o vesile oldu. O bir de nuru direkt kendimiz düşünsek kendimizin erdiğini düşünebiliriz. Yani biz de olduk, biz de, ben direkt nuru düşünüyorum dediğin zaman insanoğlu düşünemiyor pek fazla. Ama bir vesileyle geldiğini düşününce daha rahat düşünüyor. O yüzden asıl olan orada nuru düşünmektir. O nura odaklanırsın. Artık mürşit değildir orada önemli olan, nurdur. O nur gelir, kalbinden içeri girer. Kalbinin içerisini yavaş yavaş nur kaplamaya başlar. Nur kalbinin içerisini kaplarken yavaş yavaş serinletir orayı, rahatlatır, o siyahlıklar beyaza döner. Beyaza dönmeye başlarken dumanın çıktığını düşünmezsin. Duman falan çıkmaz. Sadece beyaza döner. Ve derken o kalpten yavaşça böyle göğsüne doğru o nur yayılmaya başlar. Göğsüne doğru yayılır, yayılır ama sadece ön tarafını düşünme. İçini, sırtını da düşün. Yani yayılırken böyle içinde hisset o nuru. Çünkü o nur Allahu Teala'nın gelen nurdur. O nurun seni aydınlatacak olan o nurdur. İçini aydınlatacak olan nurdur. O nur yavaş yavaş göğsüne doğru geliyor. Sadece ön tarafı değil, içini ve sırtını da düşünüyorsun. Ve derken buradan yukarıya doğru ama tamamen ferahladığını düşünüyorsun. Rahatlıyorsun, ferahlıyorsun. O nur geliyor, geliyor, buradan böyle boğazına doğru, boğazını rahatlatıyor. Tamamen beyaza dönüyor. Oradan çenene doğru, yavaşça ağzına doğru, burnuna, gözlerine, beynine, kafanın ön tarafına, arka tarafına, oradan yeniden geliyor bu sefer kollarına doğru. Yavaş yavaş kollarına doğru nur ilerliyor, ilerliyor. Sadece ön taraftan değil, arka taraftan ve iç taraftan da o nur ilerliyor. Ve derken ta parmak uçlarına kadar geliyor. Parmak uçlarının nurla neredeyse yandığını düşün. Yandığını derken onun ferahlığından. Ta parmak uçlarına kadar nur geldi. Oradan tekrardan aşağıya karnına doğru, karnına doğru nur yayılıyor, yayılıyor, yayılıyor. Derken bacakların, diz kapakların, ta ayakların, ayak parmak uçların ama yavaş yavaş, hissede hissede o nurun bütün vücuduna yayıldığını düşünüyorsun.
Biz orada Allah Celle Celaluhu'nun nurunu tefekkür ediyoruz. Çok büyük bir tefekkürdür. Çok muhteşem bir tefekkürdür. O yüzden Seyyid Taha Hazretleri der ki, rabıtaya oturup parmaklarının ucuna kadar rahmetle dolmayan sofinin haline şaşarım. Ve rabıtadan görülen fayda hiçbirinden görülmez. Çünkü bir saatlik tefekkür bir yıllık nafile ibadetten daha üstündür diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Rabıtaya şirk demek cehaletin zırvasıdır. Cehalette zırva, zırvalıyorlar. Bu anlattığımın şirkle ne alakası olabilir? Ya siz şirkin tarifini bilmiyorsunuz, ya aynen IŞİD kafasıyla insanları böyle kafir ilan edip onların üstüne bir şekilde gelmeyi istiyorsunuz. Müslümanı kafir diye ilan etmek onların hobilerinden olduğu için önüne gelene böyle hemen kafir. Düşünüyorum hangi kısmına gireyim diye de inan detaylandırmaya bile gerek yok onlara yani. Gerek yok yani, ağzımızı kirletmeyelim. Yani rabıtaya şirk demek inan cehaletin zırvası. Şirkle ne alakası var? Nereden çıkartıyorsun sen bu şirki? Nereden ne yiyorsun, ne içiyorsun, ne kullanıyorsun? Hangi kafayı yaşıyorsun? Var mı sorusu olan rabıtayla alakalı? Rabıtayı yirmi bir gün boyunca bu dediğim şekilde en az on beş dakika yaparsanız çeşitli güzellikler kendini göstermeye başlar. Amelinde, hizmetinde, itikadında çok farklılaşmaya başlarsın. Dediğimi yap. yirmi bir gün boyunca yap. Neler olacağını anlatmayayım, ona odaklanırsınız sonra. Yaşayın, görün.
Var mı sorusu olan?
Ya hocam bazen rabıtaya duruyor ya, aklına gelmeyecek şeyler geliyor.
Nura odaklanıyorsun, odaklanmıyorsun ondan. Mürşidi görmenin önemi yok orada. Mürşitten geldiğini bilirsin. Bayanlar mürşidi düşünmez bile mesela. Rabıta mürşidi düşünmek değildir aslında. Rabıta nuru düşünmektir.
Hocam mürşid huzurundaki rabıta nasıl olması gerekiyor?
Mürşit huzurundaki rabıtada mürşide kapısına gitmiş, aynen bir sultanın kapısına gitmiş köle gibi düşünürsün kendini. Sen boş bir kutusun, boş bir sürahisin, boş bir kovasın, o ise bir derya. O deryadan senin kovana, senin kalbine rahmet aktığını düşün. Oradan senin kalbine böyle rahmet akıyor. Yani o sudan senin kovana dökülüyor. Git bir de bunu dene. Gavs Hazretleri yarın Cuma'yı kıldıracak.
Allah be.
Duyurulmuyor mu yoksa?
Haber gelmedi hocam. Duyurulmuyor diye bir şey de gelmedi.
Ha öyle değil. Vakıf kanalıyla değil zaten benimki.
Yani sıkıntı yok. Gidebilirsin hocam.
Ya, haberiniz olsun yani.
Yasak bir talimat yok.
Yasak yok. Yasak yok.
İnfak hocam, e, infak mallarınızı Allah yolunda harcayın. Doğru kelime mi kullandım?
Hı hı.
Onu
İnfak şimdi bambaşka bir konu ya.
işte şeyde okudum da onun için.
He, infağa girersek o bambaşka bir konu. Şimdi konudan tamamen çıkarız.
Hocam rabıta yapacağız. Ayak parmaklarımıza kadar düşünüyoruz ya yavaş yavaş. Sonrasında bir daha mı tekrar ediyoruz?
Yok. Tamamen kendini o nurun içinde olduğunu düşünüyor. Bütün bedeninin. Nur her yerini kaplamış. Nurun içindesin. Zaten bu dediğim gibi yaparsanız on beş dakikadan önce bitiremezsiniz.
Bu sürekli rabıtalı olma hali nasıl olacak hocam?
Mürşidin yanındaymışsın gibi. Yani mürşid senin yanındaymış gibi. Yani şu an mürşidin var. Her yerde, her zaman.
Yatarken, kalkarken.
Tabii. Sofi öyle diyor, yatarken nasıl yatıyorsun diyor. yirmi beş estağfurullah çekiyorum diyor. Başımı diyor Gavs Hazretleri'nin dizine koyuyorum diyor. Bir tokat atıyor. Kalk lan ona benim yerim diyor.
Hocam rabıta ikiye bölünür mü mesela? İş yerindesin.
Bölünmez.
Bölünüyor. Tek. Bitti. Beş dakikası kaldı.
Rabıta.
Peki
Rabıta ben buradayım demektir. Aynı zamanda yoklamada yazılmaktır. Beş dakika irtibata e, şeyin bağlantı kurması gibi, yani böyle bilgisayarın Wi-Fi'ine bağlantı kurması gibidir. Beş dakikadan sonra başlar. O yüzden sofilerin çoğu beş dakikadan sonra kalkar. Çünkü nefis istemez. Menfaat asıl şimdi gelmeye başlayacak ya. Menfaat görmesin diye nefisler hemen kalkar. O yüzden hep beş dakikadan sonra kalkarlar.
akşam namazından sonra acil bir işimiz var mesela. Hani araba kullanmamız gerekiyor. Rabıta yapmaya vaktimiz. Hani kısa olmasın diye on beş dakika mesela olmasın diye kalkıyoruz. Hani
E, tabii o zaman mümkün olduğu kadar kısa tutarsın artık.
böyle araba sürerken estağfurullah çekip rabıta yapma durumu olmaz değil mi?
Yani yapabildiğin kadar. Yok, arabada bile akşam rabıtasını yapamazsın.
Gözler açık yapılabilir mi hocam? Ben dört on iki vardiyasında bu rabıtanın sıkıntısını çok çekiyorum.
Yaparsın. dört on iki vardiyasındayken yaparsın.
Ha, tamam.
Hocam Mescid-i Aksa'dan bir şeyler anlatır mısınız?
Mescid-i Aksa'da.
Evet, bir şeyler hocam bey. Bilmediğimiz konular mesela.
Konu tamamen bambaşka yere gidecek yine.
Olsun hocam. Kalbimizden geçeni yazalım.
Şu telefonların kaydını durdurur musunuz?
Öbürünü versene.
Ben ederim.